Değerli dostlar, bugün size kekikten bahsedeceğim. Winter Savorti, Thymus vulgaris, Origanum majorana denilen bir bitki. Ee, bu yine ballı babagiller ailesinden bir bitkimiz. Ee, İnsanların çok bildiği bir bitki ve şansımıza bir e, kelebekle beraber size güzel bir sunum yapıyoruz. Ee, herkesin bildiği şifa kaynağı bir bitki. Kekik. kırk santim kadar yaprak dökmeyen, çok yıl, yani bir defa diktiğinizde dört beş sene aynı şey bitki çoğalıyor ve odunsulaşıyor alt taraftan, odunsu bir bitki. Yaprakları sapsız, çiçekleri beyaz, pembemsi. Burada biraz daha morumsu bir e, çiçekleri görüyoruz. bin beş yüz metreye kadar yerlerde oluyor. Tohumla veya köklerini ayırarak çoğaltılabiliyor. Sonbaharda çoğaltılması oluyor. Kullanılan kısmı çiçekli gövde uçlarıdır. Aromatik yağı vardır. Timol, kavrakol, simol, tanen ve glikozitler içeriyor. Yaz aylarında hasat ediliyor. Ee, ve çok kullanılırsa tabi biraz tansiyon yükseltici etkisi var. Glikozitlerden dolayı kalbe etkisi olabiliyor. Ona dikkat edilmeli. Tansiyon hastalığı olanlar veya yatkın olanlar. Antibakteriyel, antidiyareik yani ishal önleyici, antioksidan, bugün, bugün istediğimiz bir şey, antiviral, stimulan, tonik, afrodizyak etkisi olduğu yazıyor. Yani cinsel güç artırıcı olduğu söyleniyor. Antihelmintik, helmint denilen bağırsak parazitlerine karşı da etkili olduğu, öksürüğe karşı, antikanser yani yüksek dozlarda kanser tedavisinde kullanılıyor. Sedatif, sakinleştirici etkisi var ve sekrolitik, mukolitik, bar, e, akciğerden sekresyonları sulandırıp atılmasına, müküslerin parçalanmasına yol açtığı söyleniyor. Kullanım şekli çay ve demleme iki dört gram günde e, kullanılıyor. Kuru yapraklar baharat olarak çok sık kullanılıyor.
Aromatik yağ yiyeceklere koku veriyor ve bozulmasını önlemek için kullanılır. Biftek gibi etlerde süper bir lezzet verici. Hepimizin bildiği gibi. Dediğimiz gibi Ballı Babagiller ailesinin bu kekiği e, hepinize öneriyoruz. Azı yarar, azı karar, çoğu zarar diyebiliriz. Çoğu dediğimiz gibi e, kanser tedavisinde kullanılabiliyor. E, hepinize sağlıklı günler dilerim. Bir başka kekiğimiz bahçemizin kenarında bir tıbbi bitkimiz. Sağlıklı günler dileriz. İyi günler efendim.